Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuzun ismi Scary Teacher.
Lan Minecraft.
Başlamasını bekliyoruz. Ve başladı. Anne. Korktum lan. Şimdi sesini kısalım da.
Alp de bir video bitirdi, bir video yeniden başlıyor ha.
Evet. Şimdi en son bunda kalmıştım. Şimdi ne diyor? Tamam, başlayabiliriz.
Anlamadım dediğini.
Başla. Tamam. Şimdi ben ne yapacağımızı biliyorum.
Kapının içinden geçti.
Arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ben ne yapacağımı biliyorum.
İnternetinizi kapatır mısınız?
Niye?
Video yükleyeceğim. Kapıyı kilitlemiş.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye bekler misiniz? İnternetimi kapacağım. Kapatacağım. Durun. Evet arkadaşlar, internetimizi kapattık. Hemen şuradan girelim. Lan buraya gir değil. Bak. Bura mı? Hayır.
Arkadaşlar lütfen abone olun ve like atın.
Evet.
Ha benim kanalımı.
Atmayın. Bura.
Hadi benim kanalımı tanıtalım.
Hemen kapatalım.
İlk başta senin kanalını tanıtalım.
Hadi tamam tamam.
Evet arkadaşlar, şunu almamız gerekiyor.
Eşek
Allah Allah, alınmıyor.
yapayım, birini dağlar.
Alınmıyor, ne acaba?
Şampu. Şampuya dökmen gerekiyor. Şampuya.
Geliyor geliyor.
Hayır, şampuya dökmen gerekiyor şu şampuana.
Ne şam? Eşek mi lan? Eşek dedi lan. Arkadaşlar eşek dedi.
Jelo'yu bul diyor.
Herhalde işine mi atacağız?
Jelo bul. Jelo'yu.
Kaç. Ben şimdi jelo alamaya arayacağım arkadaşlar. Anne!
Bak başka yere gidiyor bu da, deli mi ne ya?
Evet. Ha, bizi göremiyor mal. Şimdi şurada bir şey var mı acaba?
Bence şeydedir, mutfaktadır Jelo'yu.
Arkadaşlar,
Ne?
Ne?
arkada, arkadaşlar bir saniye bekleyin. Ben bir tuvalete gireceğim.
Gösteriyorum.
Evet arkadaşlar, tuvaletten döndüm. Şimdi devam edebiliriz. Acaba burayı açabiliyoruz mu?
Kanalımın ismini nasıl buldun?
Yok. Acaba inşallah burada değildir. Hayır.
Acaba buraya saklanabilir miyiz? Yok. Pıt. Pıt kim yaptı pıt? Pıt.
Sen yaptın tabii ki.
Yok.
Sen yaptın.
Hayır. Ay Jelo mutfakta mı lan? Ama bizi gördü. Kesin bizi gördü. Baksana. Spor salonu. Ne? Geliyor. Geliyor. Ne yapacağız? Arkadaşlar ama biz nasıl gördü lan? <laughs> Anne! Tam oradaymış lan. Gözümüzün önündeymiş.
Melis senin tabletin şa- doldu mu?
Onun altına bir şey koymam lazım. Şey koymam lazım.
Bakalım. Hayır.
Girdim tamam arkadaşlar. Girdik.
Jelo'yu mutfakta bulabilirsin.
Ben zaten mutfağa gidiyorum. Ama tabii ki içeriye girmezsin. Abi. Hayır. Hayır. Koş. Hayır koşma yok.
Burada normal şey indirimi
Geliyor. Kapat. Kapat.
şey fotoğraf indiremiyor muyuz?
Jelo. Jelo. Wow.
O değil. O domates.
Wow. Yok arkadaşlar. Şuraya gidelim.
Bizim buradaki internete bağlanmalı.
Ha, mutfağa geliyormuş zaten o.
Şifresine gir.
İyi ki kaçmış. Değil mi arkadaşlar? Lan bu ne? He şeymiş.
Hayır. Şifresi var onun.
Cero'yu bul.
Cero. Cero adam. Cero adam arkadaşlar.
Tugan Zolo nerede?
Ne nerede?
Z- Jelo.
Zelo buraya.
Mutfakta.
Evet.
Mutfak.
Mutfaktaymış Jelo.
Ama biz mutfağa baktık.
Biz mutfağa tamamen bak.
Mutfağın neresinde?
Bir dakika ben kendiminkine bakayım.
Mutfağın neresinde?
Lan zili çalalım.
Mutfağa gir.
Camdan girelim.
S altı F sıfır değil mi?
Çok mantıklı. Değil mi?
İnternet olmadan bağlı, o bende de oluyor. Eee
Zole nerede
Hemen koş.
şimdi bu YouTube'a girdi mi?
Zole?
Alp oradan niye giriyorsun? Camdan girsene.
Ama o da çıkınca hemen bizi görür. Önce gidelim kapıya gitmesine.
Eee o profil resmi.
Aşağıda.
Tamam o zaman şuradan seçelim.
Tam kapıya gitmesini bekleyeceğiz.
Şimdi nereye basacaksın indireceğim?
Ama o zaman ben direkt gidiyorum. İnşallah bizi görmez. Bakıyorum.
Doğru düzgün git.
Tam o kapıyı açsın. Ha takıldı. Çok iyi oldu bak.
Tuğba Zola nerede? Zola mutfakta da biz bu bulamadık. Nerede o?
Hayır, bakıyoruz şu anda. Dolapta. Olabilir.
Orada şeyde olsa gerek tezgahın üstünde.
Açı açılış biçimi nasıl ya?
Tezgah.
Aa, bulduk.
Aa, bu mu?
Lan bu hayır o Jelo değil.
Hı. Evet.
Üstünde Zola olması lazım bunun. Mutfağa geliyor lan bu.
Ne? Kaçalım o zaman.
Ya Rabia korkutma.
Arkadaşlar, ben arkadaşlarımla ilgileniyordum. O yüzden konuşmayı unuttum. Arkadaşlar. O yüzden video burada bitirek bile. Evet, bence video burada bitirek. Yok ya, devam etsin.
Ya internetinizi kapatın.
Ha, kapattım ya.
Jelo burada işte. Şu Jelo değil mi?
Hani? Hani?
Hayır, şu mu?
Hı hı.
Alamıyorsun ki. İnternet reklam izlemen gerekiyor.
Evet.
O zaman mutfağa gitsene Jelo için.
Mutfağa gittik ama mutfakta ki o. Böyle bir iş şöyle olur.
Gir şuradan, şu pencereden.
Lan. Şuradan gidelim. Yoksa bizi görür.
Takıldı, baga girdi.
Onun yanına gitmen gerekiyor.
Hı hı.
Celo'yu alman için.
Baga girdi şu an.
Evet.
Biri şuraya geç de bari şurada paslaşak topla.
Ama beni konuşturmayın lütfen. Videoda konuşamıyorum çünkü.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Şimdi Jelo arıyoruz da. Kadın mutfakta. Evet. Gidemiyoruz. Zili çalak.
Zili çalıp şunu koyman lazım.
Yine çalıp baga girmiş baga.
Zili çalak. Zili.
Baga girmiş baga baga.
Hayır.
Yanına gitmen gerekiyor.
Evet, yoksa düzelmez o.
Heh, güzeldi. Hemen çalalım.
Hadi.
Kapıyı çalalım.
Topla paslaşak.
Hayır, hayır, hayır.
Melih.
Lan Jelo değil mi o?
Şuradaki şeyi almam lazım.
Melih. Hadi topla paslaşak.
İçinden çıktı.
Şeyi koyarsın.
Git şimdi, gitti o. Gitti.
Ama bizi görür.
Görmez görmez.
Hadi. Hadi hadi.
Haydi.
Masa üstündedir.
Ha burada.
Evet.
Yukarı çıkman gerekiyor.
My yellow.
Ve şampu nerede?
Hadi.
Ye ye
O
Şampu
ye
banyoda.
bunda.
ye ye ye.
Hayır o
Bende.
Hayır o değil.
şampu değil.
Hayır hayır.
O değil işte.
Hayır, içine şey döktük ya.
Hayır o sarı bir şey olsun.
Hayır. O
Onun.
Bir dakika bak şimdi şurada.
değildi ki.
Gösterim şeklinde şemalli bu.
Ha.
Hadi.
Hayır, mutfağa geliyor herhalde. Lan!
Attın. Ha şurada.
Hadi topla pasajak şurada.
Yok ya.
Çık yukarı çık.
Hadi. Yorulduk.
Aynen yorulmuş. Zorlama ya.
Evet arkadaşlar.
Onun odasına gir.
Mutf şey nerede lan?
Banyo. Banyo.
Banyo nerede?
Ha bu.
Ha, ha.
Bedroom.
Evet. Şimdi ma şunu mu?
Heh o.
Evet.
Hayır onu şunu dökeceksin onu.
He.
Ha, hayır dökmeyecek içine.
Hayır.
Onu havuza şeye dökecek.
He doğru. Şampuanı da al.
Ondan sonra da şampuanı dök koyacak.
Şampuanı koy şimdi de. Alamıyorsun ki.
Bunu mu koyalım ya?
At at onu.
Şunu bir al. Şurada satın al.
Bu boya.
Boya.
Tamam.
Kadın geliyor mu gelmiyor mu belli değil.
Siz bakın.
Geliyor.
Bunu param az.
Oradan al. Yetmiyor.
Az.
Ya ne yapacağım?
Şunu bas.
Nerede olacak?
Olmuyor işte.
Ya arkadaşlar burada kandı. Şunu alsak. Yok. Şunu alalım mı?
Şu şeyi al.
Geliyor.
Hayır hayır hayır.
Geliyor geliyor.
Kat kat bence. Aa.
Kaç kaç ay geldi.
Koyamıyoruz.
Koyamıyoruz.
Diğerkini al eline.
Hayır.
Oldu zaten eline.
Geliyor.
Aa.
Bakamayacağım.
Biz yokuz biz yokuz. Ha, o diğer odaya giriyor.
Diğer odadan buraya geliyor.
Oradan buraya gelecek.
Ne?
Diğer odadan buraya geliyor.
Tamam arkadaşlar, burada video bitiyor. Zaten çok olmuş. Bay bay.